Öyle bir şey anlatacağım ki size.
Hı hı.
Özellikle Barış seni çok etkileyecek. Yani Ceyhun seni de etkiler de Barış'la bizim aramızda bu hayvanlarla ilgili, köpeklerle ilgili özel böyle bir link de var.
Evet, evet.
<clears throat> Abi bunu siz nasıl duyurmazsınız ya? Bu müthiş manşet. Yazı İşleri Müdürü bile sıçradı yerinden attı. Bu Pençe Kilit Operasyonu'nda büyük bir kahramanlık yaparak önde görev yapan ve oradakilerin hayatını önemli ölçüde koruyan bir köpek, birliğin köpeği, tamam mı?
Hı hı.
Bu biliyorsun iz takip, bomba arama köpekleri var ya, birliğin köpeği yaralanıyor.
Evet, evet.
Ateş ediyorlar bu teröristler, tamam mı? Patlama oluyor sırada.
Hıı.
Ve bak Türkiye büyük ülkedir. Şimdi burada ülkemizi şey yapmayız. Oradaki tüm askerlerimiz için azami zaten <clears throat> özen gösteriliyor yaralılarımıza, işte tahliyelerine falan. Ama bu kahraman köpeği orada insan birlikteki o kadar üzülüyor ki sıhhi tahliye helikopteri geliyor. Tamam mı? O kahraman köpeğe ve Türkiye'ye tedaviye götürüyor birlik Irak'tan.
Müthiş.
Bu çok önemli bir şey.
Tamam mı abi? Bak habere bak sen.
Müthiş.
Habere bak. Ama Savunma Bakanlığı açıklamıyor abi. Yani diyorum ya,
Ya.
Evet.
onlar daha iyi biliyordur. Biz o kadar okumadık etmedik. Bilmeyiz ama bunu duyunca ya bak bunu duyuyorum, köpeği sıhhi tahliye helikopteriyle gönderiyorlar.
Abi tam bir manşet bu ya. Tam manşet bu ya.
Bunu bana oradakiler anlattı. Hiç öyle olmadı mı olmadı değil. Bizzat yaşayanlar anlattı.